Olarak geçiyor. Bir düğüm gibidir. Yani yazılım koruyucusu olarak kullanılır. Virüs tarama veya virüs koruma gibi bir programdır bu da. Kendi başlı başına. Düğümler aktif ve aktif halde olmalıdır. Genelde I P olarak kullanılır. I P'ye sahiptirler. Blok zinciri ağına katılarak ağı destekleyicilerdir. Yani sahte para kullanımı, kripto para kullanımı ya da yok etme gibi öne, özelliklere, yani bilgisayar korsanlarının yaptığı virüslere karşı önlemdir. Merkezileşme ve merkeziyetsizlik özellikleri vardır. Merkezileşme düğüm şeklinde laptop, telefon ve birçok teknolojik aleti indirebildiği için merkeziyetleşmesi bu yüzdendir. Merkeziyetsizlik de yani merkezi olmayan ağ sistemi özelliğine sahiptir. Aksine nispeten daha güvenlidir. Merkezi bir dayanı olmadığı için birçok şekilde yazılımı bayağı güvenlidir. Tek bir otoriteye bağlı olmaması bu kendini daha güvenli ve adil şekle getirilir. Ne kadar güvenli sorusuna getirirsek, öncelikle sanal alemde bilgisayar korsanlarının altında bulunan sistemlerde birçok insan bunun için film önerebilirim. Ben Kimim filmi adı altında izleyerek göreceğimiz ve etkileyici bir film olan da hiçbir sistem güvenli değildir ve açığı vardır gibisinden. Bunun sadece blockchain'in, yani blok zincirinin tek güvenli amacı birçok denenmiş sistem üzerinden kendini güvenli hale getirmiştir. Ya da denenmiş veya hacklenmiş sistemler bile bu sistemde kullanılmıştır. Ekstradan blok zincirinin güvenli kalması blok ağındaki düğümlerin ve verilerin karşılaşılmamasına dair ekstradan sistemler daha güvenli hale getirilmiştir. Yani açık bulunmamaya ve açık verilmemeye başlanmıştır. Sahte işlemlere ve sahte kripto paralara kesinlikle güven sisteminde, yani ancak daha sistemli veya daha bilgili bir hacker'ın, yani bilgisayar korsanının çok risk alması lazım. Kimler kullanıyor bu blockchain'leri? Şu zamanda sağlık personelleri, yani sağlık sistemi, nakliye ve enerji trendleri olmak üzere blockchain kullanılır. Endüstri alanında da kullanılmaya konulmuştur. Blok zinciri ağları finansal alanlarda bile kullanıma başlamıştır. Devlet Bankası'nın verisine göre iki bin on beşte A B D dört yüz otuz milyar dolar üzerine para transferi yapıldı. Raporlara göre blok zinciri geliştiricileri buna çok önem veriyor. Yani ekstradan bu sistemde en güvenli ortam sadece merkeziyetsiz oluşudur. Merkeziyetsiz bir sistemin hiçbir zaman bir kişiye ve bir bireye bağlı olmadığı açıklandığında kendi kendine hacklenemez. Bilgisayarda düğüm adı verilen matematiksel trendlerde kendi aralarında özellikle yazılan bir yazılım sistemi vardır. Bu sistem birçok sistemde paylaşılmamaktadır. Kişilerin ve bir sisteme bağlı olmadığı için kimlerin nasıl koruduğu hakkında hiçbir bilgiye sahip değildir. Kayıt listesi olarak görünmese de sistemin güvenilirliği sadece bir kişiye bağlı olmadığına dairdir.
O yüzden bu sistemde bayağı güvenli olması elimizdeki paraların herhangi bir şekilde hacklenememesi. Abi bu kadar. Daha derine inilmiyor. Hiçbir şekilde yazılımı kimle bulduğu veya kimin ne için yaptığı olduğu konusunda hiçbir bilgi paylaşılmıyor. Sadece güvenliği kendi içinde matematiksel alanları ve yazılım dili vardır. Birçok hacklenmiş durumlara karşı kendini güvende hissettiriyor. Merkezi bir yapısı yoktur. Kimin niçin, nasıl bir yazılıma sahip olup da bunu yönettiği hakkında hiçbir bilgimiz yok.